Kanka elini bir şöyle yapsana ya.
Geliyorum. Aha.
Şöyle bir yapsana elini.
Hadi let's go. Geliyorum.
Öyle dursun. Elin öyle dursun.
Bismillah.
Ben...
Tamam buradan burası.
Hayır.
Şimdi buradan oraya gidiyoruz.
Beni bekleyin lan. Ben ben.
<laughs>
Um, buradan şuraya. Ee, buradan neresiydi?
Ya.
Ben ben bilmiyorum. U, I, I, A, I, O, O.
Bilmiyorum.
Ne?
Ups, sağ değil mi? Sağ. Taraf. Ben gidiyorum. Elveda dostlar.
Bay bay. Aa yaptı.
Helal lan. Uhuhu.
Hayır. Uh, yeah baby.
Hayır.
Sen, sen git.
Bir dakika. Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Sen git. Sen git.
Sen git. Ülke sen git. Hayır. Geliyorum.
Ver elini.
Oğlum kamerayı çıkardım lan.
My boy.
Hayır.
<laughs> Oh yeah. Tamam. Şurası.
Ya.
Oh yeah baby. Ondan sonra burası. Ondan sonra burası.
Atladım atladım.
Burası. Burası. Yaptım baby. Oh yeah.
Let's go. Bekleyin, bekleyin. Buradan nereye? Ne, neresi neresi neresi?
Ee, şurası. Şu taraf. Orada düşerken bana bakışı çok komikti ama.
Lan. Neresi oğlum?
Hayır.
Aa!
Lan. Ne yaptın?
Bekleyin geliyorum. Oh my god. Ne yapmalıyım?
Oh my god. Keltoş. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oh my god.
Sıçım yok.
Bil- biliyor musun?
Sıçım yok. Of, omuza bak omuz. Tamam.
Biz at değiliz. Biz iz- insanız.
Hadi.
<laughs> Oh yeah baby. Ee, bu kadar. Bu oyunu ben ka- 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 konuşamıyorum. Neyse kapat.